Habertürk Televizyonu Ankara Haber Müdürümüz Aykut Türel'e bağlanacağız. Ankara stüdyoda bizi bekliyor. Günaydın Aykut, nasılsın?
Günaydın Ela, teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Seni sormalı.
Bin şükür, ben de teşekkür ederim. Gündem çok yoğun. Bugün sana çok sorum var. Önce Milli İstihbarat Teşkilatımızın organizasyonuyla e, başlayacağım. Çok e, bir daha söyleyebilir misin? Şimdi şöyle yapalım, Instagram'la başlayalım. Evet, önce Instagram'la başlayalım. Ee, Instagram malumun erişimi engellendi. Ne dersin Aykut? Arkasında nasıl bir gerekçe var?
Şimdi e, az önce zaten zaten haberi de ekranlara getirdik. E, gerekçeye dair de Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun esasında bir e, açıklama yaptı. E, şu şunları kullandı, şu ifadeleri kullandı e, Fahrettin Altun. İsrail ne kadar Filistinli öldürürse öldürsün, Filistin haklı davası tarihten silinmeyecektir. İsrail devleti de yargısız infazların, suikastlerin, işgalin, soykırımın faili olarak tarihe geçecek. Heniye'nin şehadeti dolayısıyla insanların taziye mesajı yayınlaması, yayınlanmasını herhangi bir gerekçe göstermeden engelleyen sosyal medya platformu Instagram'ı şiddetle kınıyorum dedi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun. Gerekçe bu. Ee, sosyal medya platformu Instagram, e, Heniye'nin e, hayatını kaybetmesi, şehadeti dolayısıyla taziye mesajlarını yayınlanmasına bir engel getiriyor. Bilgi Teknolojileri Kurumu da bununla ilgili bir adım attı. Erişim engelinin gerekçesi bu.
Peki. Ee, net bir şekilde erişim engelinin gerekçesi bu olduğu e, belirlendi. Dediğimiz gibi çok sıcak da bir haber. E, saatler içerisinde yansımalarını konuşuruz. Şimdi Milli İstihbarat Teşkilatımızın organizasyonunu e, konuşalım isterim Aykut. Çünkü biz bu arada Amerika Birleşik Devletleri'ne Kamala Harris ve Biden'ın da bu rehineleri birebir e, muhabbetle, sohbetle sarılarak karşılamasını getir.
Ela, bu arada şöyle bir şey söyleyeyim az önceki konuya dair.
Evet. Lütfen.
E, B T K'nın resen kapatma yetkisini katalog suçlar nedeniyle e, kullanmış. Böyle de bir bilgi var bende.
Hmm.
Tabii teyit etmek lazım.
Peki, peki. Dediğimiz gibi bu konu tam olarak e, aydınlanır saatler içerisinde. E, bir rehine takası gerçekleşti. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana yapılan en tarihi takastı. Türkiye Cumhuriyeti Milli İstihbarat Teşkilatımızın bir başarısı, çok önemli bir köprü görevi görerek e, imza attığı bir e, mesele oldu. Zaten Türkiye'ye müteşekkiriz dedi Biden. Cumhurbaşkanı Erdoğan arayıp da teşekkür etti. Senden alalım ayrıntıları.
Tam bir e, film senaryosu, bir yapım çıkmaz mı bu işten?
Onu söyledim sabah, aynı şeyi düşünüyoruz.
Son yılların en büyük takas operasyonlarından, organizasyonlarından birisiydi.
Evet.
Buna imza atan da Milli İstihbarat Teşkilatı bütün süreci başından itibaren yürüttü. Hemen şöyle e, özetleyelim, o dedik ya filmleri aratmayan tarihi bir takas operasyonu. Uçakların biri indi, diğeri havalandı. E, son yılların en büyük takas operasyonunda adres başkent Ankara. Milli İstihbarat Teşkilatı e, taraflarla diyalog kanallarını kurdu. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Almanya arasında o takas gerçekleşti. Şimdi A B D var, Almanya var, Polonya var, Norveç var, Slovenya var, Rusya ve Belarus.
Slovenya.
Toplamda yedi ülke. Bu yedi ülkede cezaevlerinde bulunan yirmi altı kişinin takası için Milli İstihbarat Teşkilatı süreci başlattı. Dediğim gibi diyalog kanalları kuruldu. İstihbarat diplomasisi etkin bir şekilde kullanıldı Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından. Temmuz iki bin yirmi dörtte taraflar bir araya getirildi. Takas için müzakereler o tarihte başlatıldı. E, tüm tarafların uzun bir süredir beklediği ve kendi yerel basınlarında, yerel kamuoyunda uzun süredir yankı uyandıran önemli isimlerin e, takası için gerçekleştirilen bir operasyondan bahsediyoruz. E, tabii bazı işte gazeteciler var, deniz piyadesi var, önemli isimler var. Dediğim gibi kendi ülkelerinde, kamuoyunda e, merakla e, akıbetleri merak edilen isimlerdi.
Çocuk da var. Evet.
E, MİT'in yürüttüğü o süreçten olumlu netice alındı. Takas için düğmeye basıldı. Geriye bir şey kalmıştı. O operasyonun gerçekleştirilmesi. O yedi ülkeden uçaklar birer birer Ankara'ya indi. Ve hatta şöyle bir ayrıntı da var bu konuya dair. E, şimdi takas yapılacak ülke sayısı çok fazla. yedi ülkeden bahsediyoruz. O uçaklar Milli İstihbarat Teşkilatı personelleri gözetiminde indi, güvenli alanlara intikal ettirildi. Daha sonrasında ülkelere nakledilmesi aşamasında da yine tamamen Milli İstihbarat Teşkilatı personelinin kontrolünde o nakledilme sürecinde gerçekleştiğini söyleyelim. İkisi çocuk, on rehine Rusya'ya, on üç rehine Almanya'ya, üçü de Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. O takasta bulunan isimler arasında yirmi altı kişiden bahsediyoruz. Ee, önemli bir operasyon. Daha önce de aslında Milli İstihbarat Teşkilatı buna benzer e, operasyonlara, sürece e, organize ettiğini söyleyebiliriz. Daha önce Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya, bu kez ülke sayısı çok fazlaydı.
Dolayısıyla biraz daha zor bir süreçte o diyalog kanallarının kurulması, istihbarat diplomasisinin yürütülmesi, tarafların bir araya getirilmesi ve son aşamada uçakların gelmesi, kendi ülkelerine dönmesi işin neticesinde tam da dediğimiz gibi filmleri aratmayan büyük bir takas operasyonuydu.
Milli İstihbarat Teşkilatımızın müthiş başarısı. Ee, biz de böyle nasıl bazı ülkeler kendi istihbarat teşkilat...
Sen de dedin zaten, Biden müteşekkir olduğunu ifade etti.
Evet. Evet.
Kremlin'den Türkiye'ye teşekkür açıklaması yapıldı.
Evet.
Ee, önemli başarı, tebrik ederiz.
Tebrik ederiz.